Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Süper Lig'de zirvede yer alan Beşiktaş'ta yönetim önümüzdeki sezon için golcü harekatına başladı. Siyah beyaz yönetim Everton'dan transfer ettiği Cenk Tosun'dan bir türlü verim alamayınca transferde rotasını Ukrayna'ya çevirdi. Siyah beyazlar Dinamo Kiev'de forma giyen santrafor Gerson Rodrigues'i kadrosuna katmak için temaslara başladı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde Lüksemburg formasıyla İrlanda Cumhuriyeti'ne son dakika gol atan Rodrigues bir sıfırlık galibiyetin yanı sıra ülkesinin on üç yıl sonra ilk kez dışarıda kazanmasını sağladı. Beşiktaş yönetimi de son dönemde piyasası artan yirmi beş yaşındaki futbolcu için vakit geçirmeden temaslara başladı. Geçen yıl yarım sezon boyunca Ankaragücü'nde kiralık olarak forma giyen başarılı futbolcunun Kiev ekibiyle iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Beşiktaş yönetimi uygun bir bonservis bedeliyle transferi sezon bitmeden noktalamak istiyor. Rodrigues Lüksemburg'un dışında Hollanda'da Telstar, Moldova'da Sheriff, Japonya'da da Iwata formalarını terletti. Gerson Rodrigues Dinamo Kiev ekibinde bu sezon on beş resmi maçta forma giyerken rakip fileleri iki kez sarsmıştı. Bir kez de asist yapan Rodrigues yeniden Türkiye'de forma giymeye sıcak bakıyor. Diğer yandan Sergen Yalçın yönetimiyle birlikte büyük bir çıkış yakalayan Larin'in gelecek sezon takımdan ayrılması ve yerine Kenan Karaman'ın transfer edilmesi bekleniyor. Bu sezon Beşiktaş formasıyla büyük çıkış yakalayan Kanadalı golcü Larin birçok Avrupa kulübünün transfer listesine girmiş durumda. Bu sezon oynadığı otuz dört maçta on sekiz gol ve dört asistlik bir katkı sağlayan Larin'in yaz transfer döneminde yüksek bir bonservis bedeliyle satılması bekleniyor. Bundesliga iki takımlarından Fortuna Düsseldorf ve milli takımın deneyimli isimlerinden Kenan Karaman'ı takibe alan siyah beyazlar Larin'in yokluğunu bu transferle gidermeyi planlıyor. Düsseldorf ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Kenan Karaman'ı Fenerbahçe ve Galatasaray'da takip ediyor. Siyah beyazlar yıldız futbolcu ile üç yıllık sözleşme imzalamayı düşünüyor. Kenan Karaman devre arasında da Beşiktaş'ın transfer gündemine gelmişti ancak Alman ekibinin bonservis bedeli talep etmesi nedeniyle transfer gerçekleşmemişti. Diğer yandan siyah beyazlar savunmaya da takviye yapmak istiyor. Beşiktaş'ta Alanyaspor'un yıldızı Caulker listenin ilk sırasındaydı. İkinci aday ise tanıdık bir isim Atınç Nukan. Savunma hattına alternatif yaratmak isteyen siyah beyaz ekibin gündemine altyapıdan yetişen Atınç Nukan da geldi. yirmi yedi yaşındaki stoperin yaz transfer döneminde yeniden Beşiktaş'ın formasını giyebilmesi için temaslar sürüyor. Bilindiği üzere Atınç genç yaşta Beşiktaş forması giydikten sonra Almanya deneyimi yaşamış, daha sonra ise Türkiye'ye dönmüştü. Atınç Nukan halen İzmir ekibi Göztepe'nin formasını giyiyor. Siyah beyazların savunma hattındaki birinci ismi bir dönem Liverpool'da forma giyen ancak Premier Lig'de tutunamayan Caulker. Alanyaspor formasıyla ise oldukça verimli performans sergiledi. Haziran ayında sözleşmesi bitecek olan Steven Caulker için Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da ilgisi olduğu gelen bilgiler arasında. Alanyaspor formasıyla yetmiş dokuz resmi maçta görev yapan Caulker, rakip fileleri beş kez havalandırırken sekiz asist yaptı ve on üç gole direkt katkı sağladı. Ve son olarak Belçika basında yer alan bilgilere göre Thomas Henry'e Beşiktaş'ta talip oldu. Öte yandan golcü futbolcunun takımı Henry'nin bonservisini belirledi.
Belçika basını Thomas Henry'nin transferine ilişkin yazdığı haberde kendisine talip olan kulüpleri de aktardı. Haberde İspanyol takımlarından Celta Vigo, Real Valladolid ve Beşiktaş'ın Henry ile ilgilendiği duyuruldu. Öte yandan Thomas Henry'nin takımı Leuven'in golcü futbolcu için üç milyon euro isteyeceği gelen bilgiler arasında. Thomas Henry bu sezon çıktığı otuz karşılaşmada yirmi gol ve altı asist üretmişti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.